Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasa sevmeyeni bile sevdirecek aşırı lezzetli pırasa kavurma tarifimi paylaşmak istiyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli ve pratik bu tarifimi kaçırmayın diyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden buyurun geçelim tarife. Öncelikle bir tane soğanımı yemeklik küçük küçük doğruyorum. Minik minik bu şekilde gördüğünüz gibi doğruyorum. Bir tane sarımsağımı da aynı şekilde minik minik doğruyorum. Eğer bu şekilde doğramayı sevmiyorsanız rendeleme işlemi de yapabilirsiniz sarımsağı. Şimdi bir tane de havucumu ortadan bölüyorum. Küp küp minik şekilde doğrayacağım havucumu da. Bu şekilde uzunlamasına böldüm. Hepsini şu şekilde doğruyorum. Artık pırasalarımı da ince ince doğrayabilirim. Toplamda yarım kilo pırasa kullandım. Gördüğünüz gibi ince ince minik minik doğruyorum. Şimdi artık tencereme 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum ve havuçla soğanı güzelce soteleyeceğim. İyicene kavuracağım. Gördüğünüz gibi havuçların birazcık pişmesi lazım daha sert olduğu için. Kapağını da kapatalım, iyicene yumuşasın. Şimdi artık üzerine bir tatlı kaşığı kadar domates veya biber salçası ilave edin ve güzelce kavurun. Artık pırasalarımı da ilave edebilirim. Güzelce soteleyeceğim. Üzerine de tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Şimdi iyice yumuşayana kadar kavurma işlemine devam edeceğim. Yumuşadıktan sonra üzerine yarım su bardağı su ilave ediyorum ve güzelce artık pişmeye bırakıyorum. Kapağını da kapatacağım. Yavaş yavaş kısık ateşte pişireceğim. Zaten havuçlar pişmişti. Pırasalar da kolaylıkla piştiği için artık servise hazır yemeğim. Akşam yemeğinizin yanına meze olarak da kullanabilirsiniz. Nasıl arzu edersiniz. Gerçekten pırasa sevmeyene bile sevdirecek bu tarifimi deneyin, denettirin. Çok lezzetli oluyor. Aşırı lezzetli oluyor. Dilerseniz üzerine sarımsaklı yoğurt ilave edebilirsiniz. O şekilde de servis edebilirsiniz. Yoğurt da çok yakışacaktır. Mutlaka tavsiyem deneyin derim. Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.